Oyun rehberiyle Minecraft'a hoş geldiniz arkadaşlar. Madene ineceğiz demiştim. Torch yapımını göstermiş miydim bilmiyorum. Yine de bir göstereyim. Gösterip göstermedim hatırlamıyorum. Torch şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Altı çubuk, üstte kömür. Eşittir torch. Neyse, daha fazla yapmaya gerek yok. Zaten var bayağı. Torch oluyor. Biraz madene indim ben. Bir şey bulmadım. Sadece kol buldum. Çok fazla kazmadım yani, doğru söylemek gerekirse. Kol buldum sadece. Buradan da yukarı çıkmak için bir yer yaptım. Neden böyle bir şey yaptığımı hala ben de çözemedim. Denk geldi, kazdığım için olabilir. Arkadaşlar madenleri de uzaktan kazmanız daha iyi olur. Çünkü lav çıkabilir bildiğiniz gibi. Sonra kafanıza bunlar da inebilir. Onlara da dikkat etmeniz lazım. Kafanıza bunlar inince hiç de iyi bir sahne ortaya çıkmıyor. Ölme riski yüksek. Demir buldum. O demir, demir, gel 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 babaya gel. Gel ya. Bir tane mi şimdi? İyi bari. 3 tane var elimizde. 4'müş be. İşte bu be. O 5. geldi. Kömür de lazım oluyor tabii meşale yapmak için. Mağarada meşale gerekli bildiğiniz gibi. Mağarada yolu kaybetmemek için arkadaşlar kazdığımız zaman yani madende yolu kaybetmemek için şeyden Reis bir web'ten moddan waypoint'ler ekleyebilirsiniz bildiğiniz gibi. O gene demir. Ben tam yerine oturmuş bu ya. Özür dilerim arkadaşlar. Aa, kırıldı işte şimdi, hiç iyi olmadı. Gideyim hemen bir tane yapayım. Ben yapınca açayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi demir yapalım. Demir cevherini yakıyoruz burada. Demir oluyor.
Bakalım burada ne var? Burada bir şey yok. Daha deminki yerimize geri dönelim. Neredeydik? Burada olma. Burada da kömür yok. Buradaydık galiba. Meşale koyalım. İşte bu süper oldu. Süper ötesi, süper ötesi oldu yani. Ama bir tane mi şimdi bu? Bu dışı bir süper ötesiydi be. Tonlarca geldi gerçi de. Şöyle bir kazalım. Belki çevrede içinde gene vardır. Ama gayet iyi geldi. Biz benim yolum galiba. Kırmayayım buraları. Evet, yoluma gelmişim. Şöyle aşağı doğru kazayım bari. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar işte dediğim gibi ben o kadar çok video çekmedim daha, bu benim zaten kaçıncı, dördüncü video var yok. Böyle önerirseniz böyle çeksen daha iyi olur, böyle yapsak falan diye. Zaten yeniyim. Yapmaya çalışırım yani onları. Uygun görülür, uygun oldu yaparım yani. Elimden geldiğince. Galiba çıkma yerimi kırıyorum şu anda. Çıkma yerimi kırmışım. Neyse yeniden koyarız az sonra. Gene kırdım. Ne zaman utanmaz bir kırıcıymışsın senin ben ya. Ulan. Neyse. Bir tane koyalım dedik, iki tane çıktı. Ya işte bu ya. Beni biliyor ya. Oyun çözmüş beni. Neyse biliyor ya. Tuzak bu ya. Aşağı düşeceğim ya. Arkadaşlar siz de böyle kazabilirsiniz. Böyle şey halinde. Ulan. Ulan. Dalga mı geçiyoruz? Şunu alayım da yani gitmesin değil mi? Böyle bir spiral şeklinde kuleye çıkar gibi merdivenler şeklinde yapabilirsiniz. İyi olur. Kırarım lan ben de kafasını. Dalga mı geçiyor lan? İşte. Bozulma.
Bakalım bir. Arkadaşlar siz de böyle madenleri bu şekilde inebilirsiniz. Zaten orada World ile bir yazmışsınız, öncekinde söylemişimdir. Aynı haritada oynuyor olmamız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Böyle evimizin altında bol bol kömürümüz var. Kolumuz var. Her tarafta kol var bol bol. Demir de bulduk gördüğünüz gibi. 11 tane demir bulduk. Zaten demir eşyalar yapabiliriz. Bir kısım kürek falan. Kürek değil de yani kazma falan yapabiliriz yani. Hiç buralarda yok mu böyle adam akıllı bir şey ya? Arkadaşlar bir de bildiğiniz bir IP varsa ya da beraber bir Hamachi üzerinden de oynayabiliriz. Benim için fark etmez. Hayran değil de yani ne bileyim, yeni başladığımda zaten pek hayranım olduğunu sanmıyorum. Kanalda toplam 2 tane abone var zaten toplu toplu. Yani yavaş yavaş olur zaten, bunlar bir anda 100 tane abone, 1000 tane abone bekleyecek halimiz yok. Siz önerdikçe arkadaşlar sadece bu şekilde subscribe olabiliriz. Yani o şekilde olabilir. Yemeksiz mi kaldık şimdi biz ya? Yani bu konuda sizin yardımlarınız gerekiyor. Ben bir de bu kadar uzman olmadığım konular uzman olmadığım için tam olarak da bilmiyorum. Nasıl yapacağım? YouTube konusunda pek uzman değilim. Şimdi siz dersiniz Minecraft oynamasını da bilmiyorsun dersin. Ya ben biliyorum diye oynamıyorum, böyle kendi kendime. Fantastik bir ortam olsun diye yani oynuyorum şu anda. Ulan eve nereden gideceğiz biz şimdi? Buradan mı gideceğiz? Buradan gidiyoruz, tamam, hatırladım burayı. Evet arkadaşlar, başka ne yapabiliriz? Evet, geldik eve. Tamam, demirler tamam. Şunları da koyalım buraya. Şu demiri de halledelim şurada. Yemek. Yemek. Açız. Bol bol ekmek yapalım. Verdiği yemek miktarı az ama olduğu kadar artık.
Başka saman yok mu? Bir tane bile yok başka. Yapacak bir şey yok. Bir saman eksik kaldı. Neyse bunu da sonra yeriz. Demirden yapalım bir de. Ulan orada var değil mi stick? Hadi ya. Arkadaşlar bu video da bu kadar uzun olmasın. Yani bir gün bitti zaten. Diğer videoda beraber bir ev yapabiliriz. Ben o kadar uzman değilimdir bu oyunlar konusunda. Yani bir bu bakıp onu yapmaya çalışabilirim. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Siz önerilerinizi de alabiliriz tabi. Önerilerinizi verirseniz daha iyi olur. Daha hoş olur. Beraber yapmak daha eğlenceli olur yani. Katılırsanız daha eğlenceli olacaktır bence. Şu sıfırlanmıyor mu ya? Yeterince boş bir insandır zaten. Her gün video koymaya çalışırım. Ulan sıfırlanmıyor mu lan bu? Sıfırlanmıyor galiba. Rengini değiştirelim bakalım. Ne olacak öyle? Sana olsun. Öyle iyidir. Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere diyeyim o zaman ben. Bu videoda uğurlayayım sizleri. Bildiğim başka bir şey varsa diğer videoda zaten hemen çekmeye çalışırım hemen şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki oyun rehberi bölümünde görüşmek üzere.